Sungurlu ilçesinde odun ve kömür yakılarak suyu ısıtılan hamama biriken karbonmonoksit gazından zehirlenen iki kişi hayatını kaybederken, durumu ağır olan iki kişi de hastaneye kaldırıldı. Edinilen bilgiye göre ilçedeki Başpınar Mahallesi'nde faaliyet gösteren hamama giden Arif Sezenoğlu ile hamam sahipleri İsmail Kaya ve Şahin Kaya ile çalışan Alaattin Kayretli, odun ve kömür yakılarak suyu ısıtılan hamama dolan karbonmonoksit gazı nedeniyle fenalaştı. Görevlilerin haber vermesi üzerine olay yerine gelen yüz on iki acil servis ekipleri gazdan etkilenen dört kişiyi Sungurlu Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Arif Sezenoğlu ile Alaattin Kayretli doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybederken, hamam sahipleri ilk müdahalenin ardından Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi.